Var ya yani karnım saçı dükkanı gibi ötüyor ya. Yol sanki uzadı da uzadı. Biz alışmışız da kızım. Erkenden şöyle tıkınmazsak... ...işimiz rast gitmez bizim. Her şey hazır baba. <gülüyor> <gülüyor> Oturalım isterseniz. Nasılsın anne? Aman oğlum hmm. nasıl olsun. Doyuramamışız <laughs> babanı işte. Gelin yemeğe girsin kursağına diye... ...yollara düştük <laughs> palas pandras. Gülsüm. Neşemi kaçırma? Tamam tamam. Hadi siz geçin soğumasın. <laughs> tamam. 嗯。<sighs> ne ayol böyle? Hacı daveti gibi. Allah versin. Gözümüz yok da. Hani evin yolunu zor bulursunuz böyle saçıp savurarak. Ne var ki anne? Kuş sütü koymadık yani masaya. İşte Allah ne verdiyse. Bilmem artık. Canım kaçırma milletin ağzının tadını. Ye işte kadın konuşacağına. Özenmiş hazırlamış çocuklar. Ne var bunda? Ayol masayı görmüyor musun? Pazar sefası yapan oğlun. Tesisatçı be tesisatçı. Para mı dayanır pul mu? Tövbe ya Rabbim, tövbe. Bu gelin çok geçmez batırır bu çocuğu. Batırır. Ee, Kusura bakmayın. Gecikti ama tıkanmadınız inşallah. Getir kızım, getir. Oh, nar gibi. <laughs> aymazsın sen Osman, aymazsın. <laughs> Thank you. ね çay oldu da. Şurada baktım azıcık. Düzeniniz, haliniz nasıl diye. Çay bahane tabii. Bir kere de benim tarafımı tut be adam. Allah Allah. Sana türbe yapacak o gelinin. Merak etme sen. Yahu ne dedim ben? Durduk yerde çıngar çıkartan sen. ...surat yapıp çocukların keyfini kaçırtan sen... ...ee bana niye kabahat buluyorsun be kadın? Görmüyor musun Osman? Oğlan uçup gitti elimizden. O gelin olacak <laughs> çek dağıldı... ...fesapna fitneyle elimizden. Yusuf yedi kat yabancı gibi davranıyor bize. <laughs> İyice kanaat getirdim. Sen bozmuşsun kafayı. Hem vallahi hem billahi kafayı bozmuşsun sen kadın. <laughs> Dur bakalım daha... <laughs> Kimin kafayı bozacağı belli değil. Gene elinden geleni yaptı değil mi? Alıştık artık ne yapalım? Niye böyle anlamıyorum. Yani tamam gelin kaynan arası biraz dikenli olur. Ama bu kadarı yani beni baştan beri istemedi o Yusuf. Ne nesebimi bıraktı, ne sülalemi bıraktı. Biliyorsun, beni hiç sevmedi. Ama sen hep olgun davrandın. Bu yüzden minnet duyuyorum sana. Büyüklük ettin. Bir bebeğimiz olsaydı susardı belki ama olmadı. Olmadı. Allah şahit Nuray. Biz ölene kadar çocuğun olmasa da sana olan muhabbetim zerre kadar eksilmez. Öyle diyorsun ama... Hekimse doktorsa gidiyoruz. Yerisi Allah'a kalmış. Ben onun takdirine karşı gelemem ya. İyi ki varsın. Nuray çıkıyorum ben. Tamam geldim. Aa, cüzdanım orada mıydı? Versene. Bu ne ya? Nereden koymuşum ben onu cebime? Ben çıktım eyvallah. çay şey oldu da şurada baktım azıcık. Düzeniniz haliniz nasıl diye. Çay bahane tabii. Hasbinallah ya, hasbinallah. Kadın, beni uğraştırdığın şeye bak be. Yazıklar olsun ya, yazıklar olsun. Baba, kavga edesiniz diye anlatmadım ben ama... Etme sen ne yapacaksın oğlum, ne yapacaksın? Kalmışız işte cahil cühelanın eline. Gülsüm, ya sen bilmez misin? Bu Allah katında en feci günahtır. En fena iştir ya. Böyle bir şey. Hem de kendi çocuklarına nasıl yaparsın ya? Çocuklarım mı? Benim çocuğum Yusuf. Tamam mı? Gerisi Pasafiso. Tüh sana be. Çocuğun önünde söylediğine bak. Neyse. Ben kalkıyorum baba. <laughs> Müsaadeyi de babandan al. Olur. O kumkuma seni buraya ulak diye mi yolladı ha? Gelseydi de buraya bir ayırsaydım ağzını. Yusuf. Kes sesini. Kes be. Ana deme bana. Deme. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi oğlum, selam söyle. Senin gidişin gidiş değil. Vallahi gidiş değil. Allah sonumuzu hayretsin. Tabi tabi yüklen bakalım karına. Onları da tepene çıkar. Yahu çocuklara kırk kere büyü yaptıran sen. Sağa sola bez koyan. Pencere önlerine kül döken. Bacalarından aşağı güvercin pisliği serpen sen. Eee hangi deliğe bağırsaydım ben ha? Hangi deliğe bağırsaydım? Bir daha o paçalı karı gelmeyecek bu eve. Sen de ona gitmeyeceksin. Külahımın üfürükçüsü. Ha! Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.